Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlere doğrular ve açılar konusunu anlatacağım inşallah. Öncelikle aynı düzlemde üç doğrunun birbirine göre durumlarından bahsedelim. altı farklı durumda bulunabilir. Bunlardan birincisi üç doğru birbirine paralel durumda bulunabilir. Yani hiçbir zaman kesişmeyebilirler. Bunu da şöyle gösteririz. A doğrusu paralellik sembolü biliyorsunuz, yan iki çizgi paraleldir B doğrusuna, o da paraleldir C doğrusuna diyebiliriz. İkinci durumumuzda üç doğru tek bir noktada kesişebilirler. Bakın C doğrusu, B doğrusu ve A doğrusu burada bir noktada kesişebiliyorlar. Demek ki bir düzlemde üç doğru tek bir noktada kesişebilirler. Diğer bir durumumuz, e, baktığım zaman A doğrusu ile B doğrusu buradaki noktada kesişiyorlar. B doğrusu ile C doğrusu buradaki noktada kesişiyorlar. A doğrusu ile C doğrusu da buradaki noktada kesişiyorlar. Yani üç doğru ikişer ikişer kesişebilirler. Bu durumda bakın ortada ne çıktı? Bir üçgen oluştu. Dördüncü durumumuz üç doğru birbirine çakışık durumda. Yani şu şekilde bakın en altta çizdiğim A doğrusu. Sonra bunun üstünde bir B doğrusu çizdim. Bunun da üstünde C doğrusu çizdim. Bu üç doğru birbirinin üstünde olduğu için bunlara çakışık doğrular diyoruz. Beşinci durumumuza geçtim. Bakın şu altta maviyle çizdim A doğrusu. Bunun üzerinde B doğrusu, yani A ile B çakışık. C doğrusu ise bu doğruları ne yapıyor? Kesiyor. Yani iki doğru çakışık, üçüncü doğru bunları kesebilir. En son durumumuza geldik. A ve B doğruları birbirine paralel olsun. A ile B paralel olsun. C doğrusu da bu ikisini de kessin. Bakın C doğrusu A doğrusunu buradan kesiyor bu noktada. Yine C doğrusu B doğrusunu da bu noktada kesiyor. Yani C doğrusu iki doğruyu da kestiği için C doğrusu bu doğruların kesenidir diyoruz. Yani kesen doğrudur. Çocuklar biz bugün en çok zaten bu altıncı durumla ilgileneceğiz. Yani iki doğru birbirine paralel olup diğer doğru bunları keserse bununla ilgili işlemler yapacağız. Şimdi açı çeşitlerim var. Yöndeş açılar. Yöndeş açılar ne zaman oluşur? Öncelikle ona bir bakalım. Yöndeş açının oluşabilmesi için iki doğrunun birbirine paralel, üçüncü doğrunun da bunları kesmesi gerekir. Mesela örneğimde A ile B doğrusu paralel ise yöndeş açıları bulunuz demiş. A ile B birbirine paralelmiş. C doğrusu da bunları kesiyor. Şimdi burada oluşan açılara bir bakalım. Şurada bir açım var. Buna bir numaralı açı diyelim. Şöyle bir açım var. Buna iki numara diyelim.
Bakın şöyle bir açım var. Buna üç numara diyelim. Şuradaki açıma da dört numara dedim. Şimdi aşağıya geldim yine. Bakın şöyle bir açı var. Buna beş dedim. Şöyle bir açım var. altı dedim. Şuradaki açıma yedi dedim. Şuradaki açıma da sekiz dedim. Bu sekiz açıdan aynı yöne bakan açılara yöndeş açılar diyoruz. Mesela birinci açı. Bu dört açıdan birinci açı bakın üstte duruyor ve sağda duruyor. C doğrusunun sağında, A doğrusunun üstünde. Sağ üstte duruyor. Alttaki dört açıdan sağ üstte bulunan açı yine bakın şu doğrunun üstünde, şu C doğrusunun sağında sağ üstte bulunan beş numaralı açıdır. Diyorum ki bir numaralı açı ile beş numaralı açı yöndeş açıdır. Buraya yazalım. bir ile beş. Diğerlerine devam edelim. Şimdi iki numaraya baktığım zaman iki numaralı açı üstte ama solda duruyor. Üst ve solda. Alttaki dört açıdan üst ve solda olan üstte ve solda, yani altı numaralı açıdır. O zaman iki ile altı numaralı açı yöndeştir diyoruz. Devam ediyorum. üç numaraya baktığımda şu açı altta ama sağda duruyor. Sağ alt ve bu dört açıdan sağda ve altta olan sekiz numaralı açıdır. O zaman üç ile sekiz numaralı açı. En son zaten iki tane açım kaldı. Onlara da bakarsam dört numaralı açı solda kalıyor, altta kalıyor. Burada da solda ve altta kalan yedi numaralı açıdır. O zaman dört ile de yedi numaralı açı yöndeş açılardır. Bunlar yöndeş açılar. Çocuklar yöndeş açıların ölçüleri birbirine eşittir. Yani şöyle yaparsak şu bir numaralı açımın ölçüsü elli derece olsa bunun yöndeşi beş numaralı açının ölçüsü de elli derecedir. Şimdi diğerlerine bakarsam mesela iki numaraya da bakalım. Şimdi bu elli derece ise şu A bir doğru olduğuna göre üstündeki bu iki açının ölçüleri toplamı yüz seksendir. yüz seksenden elliyi çıkardığımda iki numaralı açının ölçüsü yüz otuz derecedir. Bunun yöndeşi altı numaralı açı olduğu için onun ölçüsü de yüz otuz derecedir. Şimdi diğer açılara bakalım. Şimdi çocuklar şu iki numaralı açının ölçüsü yüz otuz ise karşısındaki açı ters açısı değil midir? Onun ölçüsü de yüz otuz derecedir. Ters açıyı biz geçen yıl öğrenmiştik. Şöyle bir şeydi bakın hatırlarsanız. İki tane doğru kesiştiği zaman Karşılıklı olan açılara ters. Yani şuradaki açıyla şuradaki açı ters açıydı. Ölçüleri birbirine eşitti. O zaman yüz otuzun karşısında ters açısı, bunun ölçüsü de yüz otuzdur. O zaman şu açının tersi de dört numaralı açıdır. elli derece ise burası da nedir? elli derecedir. Yine aynı mantıkla bu açının karşısı tersi elli derece ise bunun ölçüsü yedi numaralı açının ölçüsü de elli derecedir. yüz otuz derecenin tersi de burada. sekiz numaralı açının ölçüsü de yüz otuz derecedir. Baktığım zaman bakın dört ile yedi yöndeşti. İkisinin ölçüleri de ellişer derece. üç ile sekiz yöndeşti. İkisinin ölçüleri de yüz otuzar derece. Yöndeş açıların ölçüleri birbirine eşittir diyoruz. Şimdi geldik ikinci, iç ters açılar ne zaman oluşur? Yine bunun için iki tane paralel doğrum olması gerekir. Soruda demiş zaten bana A ile B paralel olsun ve C doğrusu bunları kessin. Şimdi iç ters dediği zaman paralel iki doğrunun içinde kalan açılara bakacaksın. Bak içinde kalan, yani bu paralel iki doğrunun iç tarafında. Şurada bir numaralı açım, şurada iki olsun, şurada üç numaralı açım, şurada da dört numaralı açım. Bu dört açı paralel doğruların içinde. Şimdi bu iç olan, içte olan açılardan ters olanlar iki numaralı açının ters tarafında üç. Yani iki ile üç iç ters açılardır. Öbür ikisine de baktığımda bir numaralı açı ile de dört numaralı açı iç ters açılardır. bir ile dört iç ters açılardır. İç ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Az önceki örnekten göstereyim hemen. Bakın şu üç ile altı iç terstir. Bunun ölçüsü yüz otuz. Bakın bununki de yüz otuz. Şu dört ile de beş iç terstir. Bununki elli derece. Bununki de elli derece. Bunu unutmuyoruz. Geldik üçüncüye. Dış ters açılar. Bu sefer paralel doğrularımızın içinde değil dışında kalan açılara bakıyorum. Dışında kalan açıları bir isimlendirirsem. Şu burası bir numaralı açı olsun. Burası iki numaralı açı olsun. Bu B doğrusunun dış tarafında şurası üç numaralı açı olsun. Şu açımda dört numaralı açım olsun. Bu dıştaki açılardan ters olanlara baktığımda bir numaralı açının tersi burada. dört numaralı açı. Diyorum ki bir ile dört numaralı açı dış ters açılardır. Diğerine baktığımda da iki ile üç dıştalar ve birbirlerinin tersindeler. Onu da yazalım. iki ile üç dış ters açılardır.
Çocuklar dış ters açıların ölçüleri de birbirine eşittir. Az önceki örnek üzerinden bakalım. Şimdi burada şu iki numaralı açı ile sekiz numaralı açı dış terstir. iki ile sekiz. İkisinin ölçüsü de nedir bakın? yüz otuzar derecedir. Başka dış ters hangisi var? bir ile yedi. bir numaralı açının ölçüsü elli. yedi numaralı açının ölçüsü de elli. Demek ki dış ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. elli elli. Şu ikisi de dış terstir. Ölçüleri birbirine eşittir. Bunu unutmayalım. Şimdi geldik karşı durumlu açılar. Karşı durumlu açılar ne zaman oluyor? Yine bunun oluşabilmesi için iki doğrunun birbirine paralel, bir doğrunun da bunları kesmesi gerekir. Zaten sorumda demiş A ile B birbirine paralel. Şimdi karşı durumlu açılar içte kalan açılar arasında olur. Şimdi isimlendirirsem şurası bir olsun, şu açı iki olsun, içte kalanlar. Burası üç olsun, burası da dört olsun. İçte kalıp birbirine bakan açılara karşı durumlu açılar diyoruz. Şimdi yani bu birbirine bakan ne demek? bir numara ile alttaki üç numara birbirine bakıyor. O zaman bu iki açı karşı durumlu açıdır. Karşı durumlu. Diğer tarafa baktığımda da iki numara ile dört numara içteler ve birbirlerine bakıyorlar. Bu ikisi karşı durumlu açılardır. Çocuklar şimdi burada önemli olan bir nokta, karşı durumlu açıların ölçüleri birbirine eşit midir? Şuradan baksam bile bakın. Mesela bu açı geniş bir açı görünüyor. Ama buradaki üç numaralı açı dar açı görünüyor. Yani ölçülerinin birbirine eşit ol- olması mümkün mü burada? Mümkün değil. Az önceki örnek üzerinden gidersek. Şimdi şu örneğime baktığımda içte kalıp birbirine bakan şu ikisi. Bu ikisi karşı durumludur. Ölçülerini topladığımda bakın yüz otuz elli daha ne yapar? yüz seksen derece yapar. Şurada da dört numarayla altı numara karşı durumludur. Bunların ölçülerini topladığımda da yüz otuza elli eklediğimde yüz seksen. Diyoruz ki çocuklar karşı durumlu açıların ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Bunu unutmayın. Yani şuradaki açının ölçüsü bir desem, bu açının ölçüsüne üç desem, bir ile üçün ölçüleri toplamı ne olacak? yüz seksen derecedir. Şuraya yazayım bunu unutmayın. Karşı durumlu açıların ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir.
Evet, şimdi bir tane sorumuz var. Diyor ki soruda M paralel N ise verilenlere göre diğer açıların ölçülerini bulunuz. Şimdi M doğrusu N doğrusuna paralel ve bunları kesen başka bir doğrum var. Şimdi buradan şöyle yapalım öncelikle. yüz on derecelik açının karşısı ters açısı değil midir? O zaman buranın ölçüsü de yüz on derecedir diyebiliriz. Devam ediyorum. Şurada M bir doğru olduğuna göre üzerindeki iki açının ölçüleri toplamı yüz seksen derece. Yani bu ikisi birbirinin bütünleridir. O zaman yüz seksenden yüz onu çıkardığımda bu açının ölçüsü yetmiş derecedir. Bu açının karşısında ters açısı vardır. O zaman bunun ölçüsü de yetmiş derecedir. Şimdi aşağı tarafa gelelim. Asıl önemli olan burada e, bu. Şöyle bakalım. Mesela şu yetmiş derecelik açıyla başlayalım. Şu açının yöndeşi bu sağ ve üstte. Burada sağ ve üstte bulunan açı budur. Bu açının ölçüsü yetmiş derecedir. Çünkü yöndeş açıların ölçüleri birbirine eşittir. Şimdi zaten bunun birini bulduktan sonra devamı gelir. Buradaki açı bu açının bütünleridir. yüz seksenden yetmişi çıkardığımda yüz on derecedir. Bu açının karşısında ters açısı vardır. yüz on derecedir. Bunun karşısında da tersi vardır. Bunun ölçüsü de yetmiş derecedir diyebiliriz. Şimdi bakın bu sekiz açının ölçülerine baktığımda yetmiş derece var. yetmiş derece, yetmiş derece, yetmiş. dört tane yetmiş derece var. Diğerlerine baktığımda da yüz on derece, yüz on derece, yüz on, yüz on. Yani buradaki dört açı birbirine eş, diğer dört açı da birbirine eştir diyebiliriz. Şimdi geldim, bir tane sorum var. Sorumu önce bir okuyayım. A B ışını, ışını C D ışınına paralel ise A B ışını C D ışınına paralel. Paralellikte şöyle bir sembol kullanabilirim. Mesela şuraya bir çizgi koydum. Buna da bu ikisi birbirine paralelmiş. Buna göre x kaç derecedir? Çocuklar paralel iki doğru ve bunları kesen bir e, burada doğru parçası var. Bunları kesmiş. Şimdi ikisi, bu iki açı içte kalmış ve birbirlerine doğru bakıyorlar. Yani karşı durumlu açılar. O zaman bu ikisinin ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. O zaman x'i bulmak için ne yaparsın? yüz seksenden yüz on ikiyi çıkardığımda yüz seksen dereceden yüz on iki dereceyi çıkarırsam altmış sekiz derece, x eşittir altmış sekiz derece diyebiliriz. Şimdi bir not var burada. Çocuklar bu soruya dikkat edin. Paralel iki ışınım var ve bunu kesen bir e, doğru ya da doğru parçam var. Burada bakın bir U harfi gösteri, e, oluştu. Buna biz U kuralı diyoruz. Yani paralel iki doğru ve bunu bir kesenle U harfi oluştuğu zaman U'nun içinde kalan, burada kalan köşede kalan açı ile burada içinde kalan köşedeki açıların ölçüleri toplamı yüz seksendir. Yani bu açının ölçüsüne A dedim. Bu açının ölçüsüne B dedim. A ile B'nin toplamı yüz seksen Derecedir diyebiliriz. Bunu unutmayın. Yeni bir sorumuza geldik. Önce bir okuyalım. A B ışını C D ışınına paralel ise verilenlere göre A kaç derecedir? Şimdi çocuklar A B ışını C D ışınına paralelmiş. Yani şu ışınla şu ışın birbirine paralel ve bunları kesen burada bir doğru parçam ya da bunu uzatırsam bir doğru var. Şimdi çocuklar az önce öğrendik. Paralel ve bir kesen olduğunda bu iki açı içte kalıyor. Bakın paralel doğruların arasında ama birbirinin tersi yönde kalıyor. O zaman bu ikisi iç ters açılardır. İç ters açıların ölçüleri birbirine eşitti. O zaman buradaki açının ölçüsüne iki A demiş. Bunun ölçüsüne yetmiş derece demiş. iki A eşittir yetmiş derece ise A eşittir yetmiş ikiye böldüğümde otuz beş derecedir. Şimdi çocuklar burada dikkat ederseniz şimdi bir Z harfi oluşmuş, öyle değil mi? Z'nin ama şuradaki kenarla şuradaki kenar birbirine paralel olmak şartıyla bir Z harfi oluşuyorsa mesela burada var. Bu kurala biz Z kuralı diyoruz. Bakın paralel ve bunu kesenle bir Z oluşuyorsa Z'nin şurada içte kalan açısı ile bu taraftaki içte kalan açı birbirinin iç tersidir. Ölçüleri birbirine eşittir. Buradaki açının ölçüsü buradaki açının ölçüsüne eşit. Çünkü bu ikisi iç terstir diyebiliriz. Geldik yeni bir sorumuza. Şekilde okuyorum. A B ışını D E ışınına paralel ise verilenlere göre A C D açısının ölçüsü. A C D zaten buraya soru işareti koymuşuz. Şimdi çocuklar biz hani az önceki örneklerimde hep paralel iki doğrum var. Bir de bunları kesen doğru vardı. Ama burada bakın bir kırılma yaşanmış. Yani burada bir doğru direkt gelmemiş. Şurada kırılmış bir doğru parçası. Burada da bir doğru parçası oluşmuş. Şimdi bu soruyu çözebilmek için ben şu C noktasından, kırılma noktasından bu iki ışına paralel bir doğru çizsem. Şimdi şu alt tarafı kapatsam. Bakın şimdi. Şurayı kapatsam ben. Az önceki sorularda yaptığımıza benzemedi mi? Bakın hatta burada bir Z harfi oluştu. Z harfi oluştuğunda buradaki açı ile şuradaki açının ölçüsü birbirine eşit demiştik. O zaman şuradaki şu parça bu açının ölçüsü elli derecedir. Şimdi bu sefer üst tarafı kapatırsam, şurayı kapattığımda yine bakın şurayı biraz yamuk çizmişim. Yine burada bakın bir Z harfi oluştu. Z.
Buradaki o zaman otuz sekiz derece ile şu açının ölçüsü ile şuradaki arada kalan bu açının ölçüsü eşittir. otuz sekiz ise burası da otuz sekiz derecedir. Şimdi bana şuradaki açıyı sormuştu. Bu iki açının toplamı değil midir? elli ile otuz sekiz dereceyi topladığımda benden istenen açıyı bulmuş olurum. Bu açının ölçüsünü bulmuş oluyorum. elli artı otuz sekiz derece toplamda seksen sekiz derece. Demek ki bu açının ölçüsü seksen sekiz derece. Bunun da bir kuralı var çocuklar. Buna biz M kuralı diyoruz. Aslında burada bakın, dikkatli bakın. Ama şu önemli. Şu iki e, kol birbirine paralel olmak zorunda. Bakın bir M harfi var. Gördük mü? M harfi. Eğer paralel iki doğru ve arada bunları kesenlerle bir M harfi oluşursa, bakın burada da M var. Yönü önemli değil. Buradaki M bu tarafta, bu M diğer tarafa bakıyor. M'nin aynı yöne bakan açıları, mesela şu açı bu sol tarafa bakıyor. Şu kırılma yerindeki açı sağa bakıyor. Buradaki açı yine sola bakıyor. Bu soldaki açıların toplamı bu sağa bakan açının ölçüsüne eşittir. Yani A ile B'nin toplamı eşit olacak C'ye. Bu böyle çözseydik bu sorumuzu. Bakın şimdi M harfi bu elli derece sağa bakıyor. Şu arada bana sorulan açı sola bakıyor. Şurada otuz sekiz derecelik açım yine sağa bakıyor. Sağa bakan bu elli derece ile otuz sekiz derecenin toplamı buradaki açıya eşittir. Yani burası seksen sekiz derece. Gerçekten ben zaten ne yapmıştım? seksen sekiz derece bulmuştum. Devam ediyorum. Şimdi e, yine okuyalım. Şekilde A B ışını D E ışınına paralel ise verilenlere göre C D E açısının ölçüsü kaç derecedir diyebiliriz. Şimdi çocuklar e, kural mural kullanmadığımı düşün. Bir şey bilmiyorum. Sadece şu A B ışını D E ışınına paralel. Bu zaten olmak zorunda. Şimdi şu e, kesen direkt gelmemiş. Burada bir kırılma olmuş. Bu kırılmadan ben şöyle bir paralel çizsem. Çizdiğim ışın bu iki ışına paralel olursa. Şimdi şurayı bir kapatayım alt tarafı. Kapattığımda bakın az önce size paralel iki doğruyla U harfi oluştuğunda iki açının toplamı ne demiştim? yüz seksen demiştim. O zaman burası yüz on derece ise şu parçanın toplamları ikisinin yüz seksen ise yüz seksenden yüz onu çıkardığımda yetmiş derece. Şurası yetmiş derece olacak. Şimdi bu açının tamamı yüz otuz dereceydi. E üst taraftaki kısım yetmiş ise şu altta kalan açı yüz otuzdan yetmişi çıkardığımda kaç derecedir? altmış derecedir. Şurası altmış derece. Şimdi şu üst tarafı kapatırsam Bakın yine paralel iki tane ışınım var ve bir kesenim var. Yine burada bir U harfi, yani tam U gibi görünmüyor size ama yine de burada bir U harfi var. O zaman buradaki altmış derecelik açıyla şuradaki açının toplamı karşı durumlu oldukları için yüz seksen derecedir. yüz seksenden altmışı çıkardığımda benden istenen açının ölçüsü yüz yirmi derecedir. Yani şu açının ölçüsü yüz yirmi derecedir. Çocuklar bunu da bir kural gibi anlatabiliriz. Buna roket ya da kalem ucu kuralı deniyor. Şimdi eğer bakın şu bir rokete benziyor, farkında mısınız? Veya bir kalem ucuna benziyor. Eğer bu e, ama şunlar paralel olmak zorunda, bunu unutma. Eğer roket ya da bu kalem ucuna benzerse bu arada kalan üç açı, yani şuradaki açı, şuradaki açı ve şuradaki açının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Yani A artı B artı C eşittir üç yüz altmış derece. Burada bakalım yüz on, burada yüz otuz, buradakini bilmiyorum. yüz on ile yüz otuzu topla iki yüz kırk. üç yüz altmıştan çıkardığımda buraya ne kalacak? yüz yirmi derece kalacak. Çocuklar videoma diğer videoyla devam edeceğim. Burada bitiriyorum. Görüşmek üzere.